Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi mayalı börek tarifiyle geldim. Böreğimi nasıl yapmışım hep beraber tarifine göz atalım. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık suyumu, bir su bardağı ılık sütümü alıyorum. Üzerine bir paket instant mayamı ilave edip bir yemek kaşığı şekerimi de ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla şekerimin ve mayamın eridiğinden emin olana kadar çırpalım. Bütün malzemelerimizi çırptıktan sonra bir yumurtanın akını ilave ediyoruz. Sarısını e, kenara ayırdık üzerine sürmek için. Üzerine üç yemek kaşığı yoğurdun sulu kısmından. Yoğurt e, katmamızın sebebi böreğimizin yumuşacık olması için. Bütün malzemelerimizi karıştırdıktan sonra unumuzun büyük bir bölümünü ilave edip bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Un ilavesini kontrollü ekliyoruz arkadaşlar. Güzel özlü bir hamur haline gelene kadar hamurumuzu yoğurmaya özen gösterelim. Gerçekten kolay ve pratik bir börek arkadaşlar. dört bezeyle bir tepsi börek açabilirsiniz. Hem yumuşacık hem mayalı olacak. Gördüğünüz gibi ben de hamurumu özleşene kadar yedi sekiz dakika kadar kasemde yoğurduktan sonra güzelce özleşen hamurumu kasemde toparlayıp üzerine hemen strecimi açıyorum. Strecimi açtıktan sonra bir mutfak beziyle kapatıp iki katı kabarana kadar bekleyelim. Gördüğünüz gibi benim hamurum güzel bir şekilde arkadaşlar kabarmış. Hemen strecini açıp e, mayalı hamurların her zaman söylediğimiz gibi havasını alalım. Havasını almadığımız hamurlardan maya kokusu ve maya tadı alabiliriz. Hemen gördüğümüz gibi kasede toparlayıp havasını aldığım hamurumu masama un serpip bir iki dakikada masamın üzerinde toparlamaya çalışıyorum. Hamurumuzu güzelce unla beraber toparladıktan sonra bir kesici yardımıyla önce ikiye sonra dört eşit bezeye bölüyorum.
Büyük hamurlardan küçüklere takviye edip yama yapıp bezelerimizi eşitliyoruz. Gerçekten dediğim gibi arkadaşlar kolay, pratik bir börek. Ben bugün ıspanaklı hazırladım. Sizler istediğiniz iç harcı ilave edebilirsiniz. Pırasalı olabilir, kıymalı olabilir, patatesle yapabilirsiniz. Her şekli bu böreğin hem yumuşacık hem de kolay bir yapımı vardır arkadaşlar. Lezzetli bir börek oluyor. Gördüğünüz gibi ben bezelerimi hazırladıktan sonra hemen yoğurduğum kaseme un serpip üçünü alıp kenara koyuyorum. Üzerini kapatıyorum. Hiç bekletmeden bezemin bir tanesini oklava yardımıyla açıyorum. Ben oklavayla açıyorum. Ben oklavayla beceremem diyenler bu börek o kadar kolay bir börek ki arkadaşlar. Merdane ile de açabilirsiniz. Tepsinizin büyüklüğünce açacaksınız. Mayalı bir börek olduğu için çok incecik hamurlar açmanıza gerek yok. Hamurunuz yapışıyorsa benim gibi ara sıra üzerine hafifçe un serpip açmaya devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben hamurun bir tanesini hemen açtım bezemi. Tepsime de iki yemek kaşığı sıvı yağ e, döktüm. Sıvı yağla elimle her tarafına gelecek şekilde sürdükten sonra yufkamı oklavamı alıp tepsime yerleştiriyorum. Tabii ben birazcık büyük açmışım tepsiden. Sizler yine de tepsinizin boyutunda açmaya özen gösterin. Hemen şöyle kabaca toparlayıp hamurumuzu tepsimize yerleştirelim ve kenara alıp ikinci hamurumuzu açalım. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçüsünü videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz, iki yüz mililitredir arkadaşlar. Herkesin evinde bulunan klasik su bardakları. İkinci bezemi açtıktan sonra da tepsimi tekrar yanıma alıyorum. Dediğim gibi ben bugün ıspanaklı yapıyorum. Ispanağını ben akşamdan hazırlamıştım. Yarım kilogram ıspanak, dört yemek kaşığı sıvı yağda bir tane soğanımı kavurdum güzelce. İçerisine yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz ve karabiber ilave ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ıspanak hazır olduğu için en üzerine de bir kase lorumu ilave ettim. Lor gerçekten farklı bir lezzet verdiği için muhakkak lor eklemenizi de tavsiye ediyorum. Sevmeyenler eklemeyebilirler. İkinci hamurumu da açtıktan sonra harcımın üzerine yerleştiriyorum. Tekrar ıspanaklı harcımızdan ilave ediyoruz. üç tane bezenin üzerine harç ilave ediyoruz. Ispanağınızı veya hangi iç harcınızı hazırladıysanız üç eşit parçaya bölmeniz yeterli olacaktır.
Ben son bezemi de açtıktan sonra gördüğünüz gibi hepsini yerleştirdim. Son bezemi de üzerine çekiyorum arkadaşlar. Bitirdim. Üçüncüsünü sizlere göstermedim. Videom çok uzun olmasın diye. Sizlerin değerli vaktini çok almak istemiyorum değerli takipçilerim. Bütün hamurlarımı yerleştirdikten sonra bir kesici yardımıyla hemen hafifçe şöyle yerini belli ediyoruz arkadaşlar. Tepsinin dibine kadar kesicimizi indirmiyoruz. Piştikten sonra yerleri belli olduğu için bir bıçak yardımıyla böreğimizi keselim. Hamur kartımızı da güzelce kestikten sonra üzerini kapatıp tepsi mayası getirelim. Bezelerimizi dinlendirmedik. Tepsi mayası getireceğiz. Gördüğünüz gibi benim böreğim de güzel bir şekilde kabardı arkadaşlar. Kenara ayırdığım yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ, e, çay kaşığının ucuyla çok az da e, toz biber ilave ettim. Toz biber ilave etmemin sebebi böreğimin üstünün nar gibi kızarması için. İlerleyen dakikalarda nasıl güzel kızardığını sizler de göreceksiniz. Bu arada ben fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açtım. Fırınım ısındı. Yumurta sarısını sürer sürmez hemen böreğimi fırında buluşturacağım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar benim böreğim hakikaten çok güzel pişti. Hemen üzerine örtüp on dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Böreğimizi yerlerini belirlemiştik. Dilimlerin hemen bir bıçak yardımıyla dilimlerimizi ayıralım. Gerçekten arkadaşlar altı üstü nar gibi kızarmış, yumuşacık, pamuk gibi bir börek. Dediğim gibi e, yumuşacık börek sevenler hiç durmadan bu böreği deneyebilirler. Hem kolay hem çabuk yapılıyor. İster kahvaltınıza, ister misafirlerinize, isterseniz pikniğe giderken sabahtan yaptığınızda efsane böreğiniz hazır. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza, kesenize, köşenize bolluk, bereket nasip etsin.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, paylaştıklarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.